Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size odamızı göstereceğiz. Fakat aslında odamız böyle değildi. Biz Zebe'yle anlaşamıyoruz. Zebe çok dağınık birisi. Aşırı derecede dağınık. Ben ise çok düzenli biriyim. Bakın bu da bizim dolabımız. Aynalı dolap. Bak. Burası Zebe'nin oyuncak evi. Şimdi arkadaşlar biz Zebe'yle anlaşamıyoruz. Az önce gösterdiğim yer Zebe'nin kısmıydı. Şimdi benim kısmıma yolculuk ediyoruz. Baksanıza maşallah, bakın squishy'lerimi koyduğum yer. Birazdan oyuncak evimi de göstereceğim. Bakın orada defterlerim, kitaplarım, tokalarım, mokalarım, kendi kişisel eşyalarım var. Burada yataklarımız. Burası Zebe'nin yatağı. Onunki büyük tabi. Alt katta o. İşte bu şekilde. Ee, arkadaşlar bakın buraya işte squishy'lerimi koydum. Bakın ne kadar düzenli. Ne kadar düzenli. Burada da arkadaşlar e, benim oyuncak evim. Part ikide görüşürüz demem lazım. Çünkü